Uzun zamandır böyle bir oluşumu zaten düşünüyorduk arkadaşlarımızla. Sektörümüzün en büyük eksiğinin birlik, beraberlik, bir bütünlük olmadığını düşünüyorduk. Amacımız, vizyonumuz öncelikle bu. Çünkü birlik olmasak hiçbir işin altından kalkamayız. Bunu devletin her kademesinde, her şeyde, her sorunumuzda ayrı ayrı sesler çıktığı zaman bir şey elde edemiyoruz. Bizim amacımız sektörümüze, kuyumcularımıza, parakendeci esnafımıza, üreticilerimize bir fayda sağlamak. Tek amacımız bu. Bunu da ancak sektörün diğer kurumlarıyla konuşarak, ortak akıl üreterek faydalı olabilir düşüncesiyle bu yola çıktık. Şimdi en öncelikli sorun Kuyumcular Odası açısından, üyelerimiz açısından söylüyorum, parakende mağazalarımız açısından söylüyorum. Kredi taksit sorunumuz var, sınırlaması var. Bir de haksız fiyat rekabeti. Ayrıca her yerde ihtiyaç olduğundan fazla kuyumcu dükkanı açılıyor. Bu da kaliteli kuyumcu dükkanı firmalarımızın değerini düşürüyor. Bunların önüne geçmek lazım. Daha sonra da bu işleri halletmek için zaten diğer kurumlarla bir işbirliğine gitmemiz lazım. Çünkü üyelerimizin çoğu ticaret odasına, İstanbul Ticaret Odası'na üye. İstanbul Kuyumcular Odası'nın da daha az üye kaldı. Bunları halletmemiz lazım. Birliğin, firmaların, parakendecilerin, atölyelerin esas çatı katı Kuyumcular Odası'nın olması lazım. Çünkü birebir ilgilenen Kuyumcular Odası'dır. Branşımız budur yani. Bunu sağlayabilirsek diğer sektör kurumlarının desteğiyle bence kuyumculuğun çok büyük bir sorununu halletmiş olacağız. Şimdi uzun zamandır bu diyaloglar yapılamadı. İmkansızlıklar, bazı kurumların imkansızlıkları ama bundan sonra eğer bir uyum sağlayabilirsek biz bunu başaracağımıza inanıyoruz. Çünkü egomuz yok. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim işimizi eğer Kuyumcular Odası'nın yönetimini alırsak Kuyumcular Odası'nın işini biz kendimiz yaparız. Ancak diğer sektör kurumları bize destek verir. Onların sorunlarını da kendileri uğraşır, biz destek veririz canı gönülden. Çünkü bir ihracatçılar birliği olmasa Kuyumcular Odası olmaz. Kuyumcular Odası olmazsa hiçbir şey olmaz. Üretici olmazsa kuyumcu kent olmaz. Kuyumcu kent olmazsa Kuyumcular Odası olmaz. Bunları bir araya getirip bir ahenk sağlamak gerekiyor. Yani tahmin ediyorum ki arkadaşlarımız da bu sektörün çok değerli insanları. Ben de uzun yıllar kapalı çarşıda yöneticilik yaptım, Kuyumcular Odası'nda yaptım, İhracatçılar Birliği'nde yaptım. Sektörün sorunlarını her kademede biliyorum. Bunları olgunlaştırıp arkadaşlarımıza sunarsak diğer kurumlara bence çok güzel bir ahenk yakalayıp başarıya ulaşırız diye düşünüyorum.